yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuz Atatürk'ün Ankara'ya gelişi. Gelin sizle ufak bir tarihi gezintiye çıkalım. yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuz Türklerin milli mücadele döneminde bir tarihi dönüm noktasıdır. Mustafa Kemal Samsun'a çıkarak Kurtuluş Savaşı'nı başlatmış ve ardından Sivas ve Erzurum kongrelerini başarıyla tamamlamıştı. Bu süreçte İstanbul işgalinden sonra Ankara başkent olmuş ve milli mücadelenin merkezi olarak belirlenmişti. Bu dönemde Mustafa Kemal birkaç arkadaşıyla birlikte Ankara'ya varmış ve halk büyük bir coşkuyla Atatürk'ü karşılamıştı. Seymenler ve halkın gösterdiği sevgi, milli mücadeleye olan beraberliği simgeliyordu. Bu tarihten sonra Ankara, Kurtuluş Savaşı'nın yönetildiği yer olmuştu. Atatürk'ün Ankara'ya gelişi sadece bir şehrin değişimi değil, bir milletin yeniden doğuşunun simgesiydi. Ya istiklal ya ölüm diyen Atatürk'ün önünde duran seymenler, Cumhuriyet kurtulana kadar emrindeyiz paşam şeklinde tezahüratlar yapmış. Atatürk o an başını kaldırıp fikrinize tabi misiniz şeklinde yanıt vermişti. Askerler andolsun paşam demişti. Yeni bir liderin gelişi için dualar okunup kurbanlar kesilmişti. Herkese görüşürüz. Ben İvo.